Evet arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun? Ne yaptın? Ne yapıyorsun bu da? <laughs> Arkadaşlar. Yine böyle bir sınıfız. Bakın burada donacak kırılmış. Eskiden bunlar oynuyorduk, artık oynamıyor. Bundan sonra da istiyorsanız videodayım. Bunu da sürdünüz. Bundan da yok. Sen iyi misin?
Kaka iyiyim.
Aa. Bir tane daha var. Ben Minecraft. <laughs> Evet, sen Minecraft. Ben Minecraft.
Sizden köyümüze büyük bir şey geldi bak.
Tamam. Ben Minecraft. Ne?
Minecraft ama.
Be.
Hayır, Minecraft'ta bir şey buldum bak.
Kapatmıyor mu?
Abi az.
Niye? Neyse arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, şu donmuş bitti.
Anne bak.